Herkese selamlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün rengarenk bir yaz turşusu tarifim var. Kaynar suyla hazırladığım ve sadece 5 günde servise hazır hale gelen çıtır çıtır enfes bir turşu tarifi. Hepinizin çok beğeneceğine inanıyorum ve hemen tarifime geçmek istiyorum. Sebzeleri sirkeli suda beklettim ve birkaç defa güzelce yıkadım. Şimdi hep beraber turşumuzu hazırlayabiliriz. 2 kilo salatalık kullandım. Salatalıkların uç kısmını aldım ve güzelce halka halka doğruyorum. Salatalık seçerken ince ve taze olmasına dikkat ederseniz turşunuz çok daha güzel olacaktır. Ve yine suyunun berrak olması için de güzel yıkanmış olması çok önemli. Tariflerimde kullandığım ölçüleri ve malzeme listesini açıklama bölümüne ekliyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Salatalıkların hepsini doğradım. Şimdi havuçlara geçiyorum. Yarım kilo da havuç kullandım. Önce kabuklarını ince ince soydum. Uç kısımlarını aldım ve salatalıktan biraz daha ince olacak şekilde doğradım. Salatalık havuca göre çok daha kısa sürede fermente oluyor. İkisinin de aynı sürede hazır hale gelmesi için havuçları biraz ince doğruyoruz. Ve şimdi kapya biberlere geçelim. 7 orta boy kapya biberim vardı. Sizler için tarttım. 350 gram geldi. Baş kısımlarını aldım ve içinin çekirdeklerini çıkardım. Onları da yine aynı şekilde halka halka doğruyorum. Malzemelerde değişiklik yaparak yine farklı turşular da hazırlayabilirsiniz. Gerçekten çıtır çıtır şahane bir turşu oluyor. Allah nasip ederse kış için de çok güzel turşular hazırlayacağız birlikte. Kırmızı biberi de doğradıktan sonra kıl bibere geçiyorum. 250 gram da kıl biber kullandım. Onu da yine uygun büyüklükte doğradım gördüğünüz gibi. İsterseniz sivri biber veya köy biberi de kullanabilirsiniz. Tercihinize kalmış.
Malzemelerimin hepsi hazır. Şimdi sarımsağı ekleyeceğim ama ondan önce bir kez daha sizlere kalınlıklarını göstermek istiyorum. Bakın, havuç kesinlikle salatalıktan daha ince olmalı. 3 baş orta büyüklükte sarımsak kullandım. Küçük dişleri tüm olarak atıyorum. Daha büyük olanları 2'ye veya 3'e bölerek ekledim. 6 tane de acı Arnavut biberim var. Bunları en son kavanozların üst kısımlarına ekleyeceğim. Şimdi bütün malzememizi güzelce harmanlayalım. Eğer iyi harmanlarsak kavanozlara da eşit bir şekilde dağılacaktır malzemelerimiz. Şöyle ortasında kavanozlarıma yer açıyorum. Hemen kavanozlarımı alacağım ve malzemelerimi güzelce dolduracağım. Arada bir bu şekilde sallayıp elimizle vurarak sebzelerin yerleşmesini sağlayalım. Doğrayarak hazırladığımız bir turşu olduğu için çok fazla bastırmayalım ki sebzeler daha fazla zedelenmesin. Evet, gördüğünüz gibi ben hepsini hazırladım. 1 litrelik kavanozlardan 5 tane, yarımlıklardan da 2 tane oldu benim malzemelerimden. Şimdi Arnavut biberlerini ekleyeceğim üzerine. Biz turşuda biraz acı tadı sevdiğimiz için ben bunu ekliyorum. İsterseniz eklemeye de bilirsiniz. Her bir kavanoz için bir tane ekledim. Küçük kavanozlar için de bir biberi ikiye bölerek paylaştırdım. Her bir kavanoz için bir yemek kaşığı kaya tuzu kullandım. Kaşığın doluluk oranını görüyorsunuz. Sizler de ona göre ayarlayabilirsiniz. Küçük kavanozlar için de yarımşar kaşık ekledim. Yine her bir kavanoz için bir çay kaşığı da şeker kullandım. Şeker hem asit düzeyini dengeleyecek hem de tat oranına yine katkı sağlayacak. Ve yine her kavanoz için de küçük birkaç parça limon tuzu ekliyorum.
Küçük olan kavanozlar için her malzemeyi yarıya düşürerek ekledim. Tekrar hatırlatmak isterim. Ve bir kavanoza bir çay bardağı sirke ekliyorum. Ben üzüm sirkesi kullandım. İsterseniz elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Veya her iki sirkeyi karıştırarak da ekleyebilirsiniz. Kullandığım bardak ölçüsü 125 mildir. Bakın küçük kavanozlara yine eksik olarak doldurdum bardaklarımı. Ve şimdi üzerlerine kaynar su ekliyorum. Su kesinlikle ocaktan aldığım gibi hemen kavanozlara ekledim. Yani kaynıyordu ve hemen ekledim. Kaynatıp bekletmedim yani. Şimdi kavanozlarımızın havasını alacağız. Bakın bu şekilde bir bıçak yardımıyla hafif içe doğru çekerek sebzelerimizi havasını mutlaka alalım. Bu esnada suyun biraz azaldığını da görüyoruz. Tekrar üzerine takviye edeceğiz. Bu şekilde sebzelerimiz yerleşiyor. Bakın hem de hava kabarcıkları çıkıyor. Küçük baloncuklar. Üzerlerindeki eksilen kısımlarını tekrar dolduruyorum. Son olarak da her bir kavanozun üzerine bir tane limon dilimi ekledim. Yine doğrama bir turşu hazırladığımız için sebzelerimizde kararmalar olabilirdi. Ama bu limonu eklediğimiz için de Allah'ın izniyle böyle bir durum olmayacak. Şimdi kapaklarımızı kapatacağız. Kesinlikle kullanılmamış kapak kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü vakumlayacağız kapaklarımızı. Bakın önce sol tarafa doğru iki defa ve sağ tarafa doğru bir defa çevirdiğim zaman kapak hemen zaten kendini vakumluyor. Eğer bu şekilde hazırlarsanız Allah'ın izniyle kapak atmak gibi bir problem yaşamazsınız. Hepsini tekrar sıkıştırıyorum en sonunda.
Ve içerisine eklediğimiz tuz, limon tuzu, şeker gibi malzemelerimizin de yine güzelce erimesi için hafif çalkalayıp ters çeviriyorum. Bu şekilde serin ve karanlık bir ortamda en az 5 gün kadar bekleteceğim. Sonrasında da turşularımız servise hazır hale gelecek. İsterseniz daha uzun sürede tabii saklayabilirsiniz ama inanın bir kavanozu açtıktan sonra kesinlikle daha fazla sürmeyecek. Çok kısa sürede tüketeceksiniz. Lezzeti çok güzel oluyor. Bakın 5 günün sonunda turşularım hazırdı. Rengi de muhteşem görünüyor. Kapaklarını da şöyle gösteriyorum yine sizlere. Kesinlikle kapaklarında atma vesaire yok. Gördüğünüz gibi gayet düz bir şekilde. Aklınızda soru işareti kalmasın diye neredeyse hepsini göstermeye çalıştım. Kapağımız vakumlu olduğu için bir bıçakla havasını mutlaka alalım. Bakın böylece çok kolay açılıyor. Üzerindeki limon dilimini de aldım. Şöyle yakından sizlere rengini göstereyim yine. Suyu gayet berrak. Kesinlikle hiçbir bulanıklık yok. Şimdi kaseye dökerken çok daha net göreceksiniz. Gerçekten harika görünüyor. Görüntüsü, lezzeti, kokusu şahane. Eğer bir turşu severseniz bu tarifi de mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Kesinlikle hiçbir erime yok. Çıtır çıtır harika bir lezzet. Bakın havuçlar da bu şekilde. Hepsini göstermek istedim. Umarım sizleri sıkmamışımdır. Bakın biberler de yine çıtır çıtır. Kesinlikle hiçbir erime yok. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım sizler de bu güzel tarifi dener ve beğenirsiniz. Eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve yorumlarınızda destek olmayı unutmayın lütfen. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.